Falastra'dan herkese merhaba. Burçlarla kahve falımızı birleştirdiğimiz bölümümüzdeyiz. sekiz Şubat haftasının kahve fallarına bakacağım. Şimdi Terazi Burcu'nun kahve falına bakacağız. Evet, on dört Şubat haftasını, yani on dört Şubat'ı da kapsadığı için bu hafta sevgililer, ilişkiler vesaire bakalım neler olacak ee, bize Terazi Burcu'nun kahvesi ne diyecek? Evet, bakalım. Evet, sevgili teraziler, şimdi öncelikle söylemem gerekirse gerçekten gözünüzü karartmışsınız. İlişki ise ilişki, flörtse <laughs> flört deyip üzerine gidiyorsunuz ve gerçekten bir ilişkiye başlıyorsunuz sevgili teraziler. Size bir ilişki geliyor, gerçekten öyle. Ee, bir yeni başlangıcınız var. Ee, bu geçmişle ilgili olabilir, bir geçmiş sevgililerle ilgili belki bir şeyleri gözden geçirip hatalarınızı tekrardan düzeltebilirsiniz. Ya da şu anda flörtleştiğiniz herhangi biri varsa bununla bir sevgililik yoluna girebilirsiniz açıkçası. Müjdemi isterim. Evet, gerçekten güzel. Ee, hatta ve hatta şöyle de söyleyeyim size. Sevgililer gününde de bence beraber olacaksınız. Öyle hızlı bir gelişme olacak. Ve alabildiğince özgürsünüz bu hafta. Çünkü yöneticiniz de Kova burcu var. O yüzden her şey e, böyle nasıl desem hem akışta olacak hem de biraz böyle rahat olacaksınız. Rahat rahat yapacaksınız her şeyleri ve sizin için aslında çok da güzel olacak. Bu arada rahatladığınızı da hissedeceksiniz. Uzun bir süre sonra bu sıkıntıları attığınızı da hissedeceksiniz. Keşke kahve falını görebilseniz. Kocaman bir kalp var. Yani kocaman bir kalp. Yanında koca koca balıklar çıkmış. Her yerde küçük küçük çiftler ve üzerlerinde yıldızlar çıkmış adeta. Gerçekten umut vadeden ve sağlam ve kalıcı ilişkiler geliyor diyelim. Ee, sevgili olup da gerçekten düzgün ilişkisi olan terazilerde bir boyut atlayabilirler bu arada. Bunu da söyleyeyim. Gerçekten çok güzel <laughs> sevgili teraziler. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten e, çok temiz ve ferahlı. Bir de işle ilgili bir uyarım daha olacak. Yatırımlarınıza lütfen dikkat edin. Bu hafta özellikle dikkat edin. E, finansal açıdan kayıplar yaşamamaya dikkat edin, özen gösterin. Zaten işlerinizde de bir takım e, hızlanmalar da olacak. Ama bu hafta sadece birazcık dikkatli olalım diyeyim. Evet, bakalım hanenizde neler var sevgili e, teraziler. Evet. Çok güzel. Biriktirdiğiniz bir şeylerin gerçekten karşılığını aldığınız, dediğim gibi zaten gözünüzü karartacaksınız. Siz onun hissiyatını alacaksınız. Gerçekten güzel de olacak sizin için. Çok güzel atlar, figürler çok güzel gerçekten. Ee, akışta bir enerji olacak bu hafta sizin için. Evet, sevgili terazilerin de kahve falı bu şekildeydi. Bize her zaman D M'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz.